Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. İnşallah sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda farklı bir konuyu ele almış olacağız. Çok kez sorulan ve çok kez merak edilen bir soru bu. Arkadaşlar, daha önceki alımda kaç puan ile yerleşilmişti? En düşük puanlara kaçtı, en yüksek puanlara kaçtı? Alımlar ne yöndeydi? Kaç alım oldu? Bu gibi sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Çünkü şu soruyu çok gördüm yorumlarda. Hocam 70 bilmem kaç puan aldım, şansım var mı? 74 bilmem kaç puan aldım, şansım var mı? Çağrılma ihtimalim var mı? Veya kaç puanla çağrılıyordu? Kaç puanla başvuruluyordu? Yaş şartı kaçtı gibi önemli sorulara şöyle bir yanıt bulmaya çalışacağız. Adalet Bakanlığı alımlarını bekleyen dostlarım, şu videoyu güzel bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, Adalet Bakanlığı'nın içeriğinden, şöyle videomuzdan içeriğinden bahsedecek olursak hangi alanda alımlar oldu, bu soruya cevap bulmaya çalışacağız. Toplam alım ve aday çağırma sayısı ne kadardı, buna yanıt bulmaya çalışacağız. Önemli birkaç şart, yani yaş şartı, puan şartı ve diğer birkaç önemli şartı size aktarmış olacağım. Bayan İKM en düşük ve en yüksek puan kaçla kapattı? Hangi şehirlere çağrıldı? Bunların bilgisini da tablolarla güzel bir şekilde size aktarmış olacağım. Kendi oluşturmuş olduğum tablolarla beraber size net bir şekilde aktarmış olacağım sevgili dostlarım. Erkek en düşük ve en yüksek İKM puanları ne kadardı? Bunların tablolarını size aktarmış olacağım. Tabii bütün de tabloları aktarmayacağım. Önemli olan işte en düşük 5-6 tane, en yüksek 5-6 tane bunları vereceğim. Aralığındaki sayıları sizler artık düşünürsünüz sevgili dostlarım. Diğerlerinin hepsi aralıkta oluyor zaten sevgili arkadaşlarım. Evet, videomun içeriğine geçmeden önce şu bilgiyi de vermek istiyorum çünkü geçen videomda çok sorulmuştu. Arkadaşlar, infaz koruma memuruna başvuracaksanız zabit katipliğine aynı anda başvurabilirsiniz. Tamam mı? Bakın, buna başvurabilirsiniz. Zabit katipliğine başvuruyorsanız mübaşir alımına başvuramazsınız. Yani ikisini aynı anda başvuramazsınız. Şu soru çok geldi. İKM ve mübaşir aynı anda olmaz mı? Evet arkadaşlar, İKM'ye başvurursan mübaşir alımına da aynı anda başvurabilirsin. Ama ben o videomda şunu aslında anlatmaya çalıştım. Başvuramaz dediğim kısım şurası. Şimdi başvurular gecikti biliyorsunuz. Bizler Ocak ayında beklerken maalesef ki ertelendi. Mart'ta mı artık, Mart'ta mı olur, Nisan'da mı olur bilmiyoruz. İnşallah tez vakitte gelir diye umut ediyoruz. Geldiği takdirde zaten ben bu kanaldan yayınlamış olacağım sevgili dostlarım. Merak etmeyin. Şöyle düşündüm, yani bu kadar gecikti. Acaba bundan sonraki alımda önü biraz kısıtlanır mı? Mesela İKM'ye başvuracak kişiler mübaşirliğe başvuramaz gibi bir ibare olabilir mi? Çünkü çok fazla hem talep var. Biraz önünü kesmek için acaba durdurulabilir mi gibi bir soru işareti var. İnşallah geldiği zaman daha net bilgileri aktarmış olacağım. Ama bundan önceki alımlarda İKM'ye başvuranlar mübaşirliğe başvurabiliyor. Tamam mı? Sıkıntı yok. Yani sen İKM'ye de başvurabilirsin, mübaşirliğe de başvurabilirsin. Sıkıntı yok. Bundan sonraki süreçte işleyiş nasıl olur? Bunun net cevabını vermek için ilanın gelmesi gerekiyor. Bu soruya net bir şekilde cevap verebilmek için. Çünkü sayı da çok olabilir. Önünü de kesebilirler.
Böyle bir şart da koyabilirler. Aynı günde olursa ve aynı günde olursa mesela İKM ve mübaşir aynı günde olursa sizler ikisinin mülakatına nasıl gireceksiniz arkadaşlar? Girmek mümkün değil. Yani bu şekilde düşünün. İKM'ye başvuruyorsun, mübaşire başvuruyorsun. Aynı günde oluyor. İkisinin mülakatına giremeyeceğinden dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz sevgili dostum. Bir tanesi yanabilir haliyle sevgili arkadaşlarım. Yine günü geldiğinde size detaylı bilgiyi aktarmış olacağım sevgili arkadaşlarım. Özetleyecek olursak infaz koruma memuruna başvuracak olan kişiler zabit katipliğine başvurabilir. Zabit katipliğine başvuranlar mübaşirliğe başvuramaz. İkameye başvurabilenler yine aynı şekilde mübaşirliğe başvurabilir. Tamam mı? Sıkıntı yok. Bundan sonraki alımda şartlar nasıl olur? Hepsine detaylı bir şekilde bakmış olacağız zaten sevgili dostlarım. Evet, parantezimizi kapatalım. Şimdi bu videomuza geçelim isterseniz. Hepsini detaylı bir şekilde aktarmış olayım sevgili dostlarım. Dediğimiz gibi hangi alanlarda alım olacak, toplam alım ve aday çağırma sayısı, önemli birkaç şart, en yüksek ve en düşük puanları dilerseniz size ekran üzerinden net bir şekilde aktarmaya başlayayım sevgili arkadaşlarım. O zaman geçelim. Evet sevgili arkadaşlarım, şunu da belirteyim videomun içeriğine geçmeden önce. Lütfen bundan sonraki alımlarda hani belediye, bakanlık, merkezi, askeri, polislik gibi alımlar geldikçe ben bu kanaldan yayınlamış olacağım. Muhakkak kanala abone olarak bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın sevgili dostlarım. Oldukça işinize yarayacak videolar çekmeye çalışacağım sevgili dostlarım. Dilerseniz ilk sorumuzdan hangi alanda alımlar oldu? Bu soruya cevap bulmuş olalım sevgili dostlarım. Hangi alanda alımlar oldu? İnfaz koruma memuru, büro personeli, parantez içerisinde infaz kurumu katip, yani zabit katip olarak da geçiyor bu. Hemşire, teknisyen, şoför, aşçı ve kaloriferci dallarında alım olmuştu sevgili dostlarım. Aday çağrılma ve toplam alım sayısına bakacak olursak da infaz koruma memurundan 6126, 5 katı kadar aday çağrılmıştı. Büro personeli 247 alım olacaktı, 20 katı çağrılmıştı. Hemşire 91 kişi alınmıştı, 5 katı çağrılmıştı. Teknisyen 84 kişi alınmıştı, 5 katı yine çağrılmıştı. Şoför 169 kişi alınmıştı. Toplamda 10 katı çağrılmıştı. Aşçı 24 kişi alınacaktı. 5 katı yine çağrılmıştı. Kaloriferci 2 kişi alınacaktı. Toplamda 5 katı çağrılmıştı sevgili dostlarım. Toplamda toplam alım 6743 olarak geçmişti sevgili dostlarım.
Evet, önemli şartlar nelerdi? Peki önemli şartları size aktarmış olayım. 2018 puanı geçerliydi fakat 2019'un Temmuz ayında başvurular alınmıştı arkadaşlar. Bilgisini vereyim sizlere. 30 yaşını doldurmamış olmak vardı şartlar arasında. En az 70 puan almış olmak şartı vardı. Lise, ön lisans, lisans fark etmiyor arkadaşlar. Bu soruyu da çok aldım. Hocam biz lisanssız hiçbir farkımız yok mu? Yani lise veya ön lisans. Hocam yani sizin şöyle diyeyim. En az 70 puan almış olman gerekiyor. Lisans alımı şu kadar, ön lisans alımı şu kadar, lise alımı şu kadar diye bir ayrım yok sevgili arkadaşlarım. Bilginize, tamam mı? Bunu bu şekilde ayırt etmiş olun lütfen. Evet, bayan İKM en düşük puan. Aslında en çok merak edilen ve en çok sorulan soru bu. Bayan İKM en düşük puan arkadaşlar Erzincan'da oldu. 76.92 puanla çağrılmıştı. Alım sayısı 5, başvuru sayısı 91 arkadaşlar. Peki alım sayısı 5, İKM 5 kat alınmıyor muydu? Evet. Alım sayısı 5 ise İKM'de 5 katıysa toplamda 25 kişi çağrılmış oldu. Yani 91 kişiden 25 kişi alınmış oldu. Bu şekilde hesap edin sizler sevgili dostlarım. Düzce'ye baktığımızda alım sayısı 8, 151 kişi başvurdu. 77.69 ile kapattı. Hakkari 77 kişi alındı. 168 başvuru sayısı, puan da 77.94. Edirne 5 kişi alındı. 118 başvuru sayısı vardı. 78.53 ile kapatmış oldu. Iğdır'da 5 kişi alındı. 123 başvuru sayısıydı. 78,92'de kapanmıştı sevgili arkadaşlarım. Evet, en düşük puanlar bunlardı. İlk 5'ini ele aldım. Şimdi ise bayan İKM'nin en yüksek puanını ele almış olalım. En yüksek puanlar kaçtı? Diyarbakır alım sayısı 20. Başvuru sayısını ben bulamadım. Puanı da 82,43'tü sevgili arkadaşlarım. Hani başvuru sayısı en az bir 1000'in üzerindedir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. 1000 kişiden 100 kişi alınmış oldu. Yani 100 kişi çağrılmış oldu. Alım sayısı da 20 idi. En yüksek puan Diyarbakır olarak kapatmıştı. Denizli 10 kişi aldı. 601 başvuru sayısı vardı. 82,05 puan ile kapatmıştı. Uşak 2 kişi alındı. 95 başvuru sayısı. 82,04'te en düşük puandı Uşak'taki alım. Çorum'a baktığımızda 11 alım sayısı vardı. Başvuru sayısı 662, 81.70'te en düşük puanla çağrılmıştı sevgili dostlarım. Elazığ'da arkadaşlar 80 alım vardı. Çok diğerlerine göre oldukça yüksek bir alımdan bahsedebiliriz. Başvuru sayısı çok çok yüksekti. 3806 kişi başvurdu. 80,75 puan idi. En düşük puan olarak çağrılmıştı sevgili arkadaşlarım. Yani 80'in 5 katı ne oluyor? 400 kişi. Yani 3806 kişiden 400 kişi çağrılmış oldu sevgili arkadaşlarım. Şimdi ise bayanları söyledik. Hani bayanların mesela en yüksek puanı kaçtı? Diyarbakır 82,43 değil mi?
En düşüğü kaçtı? 76.92. İşte bu aralıkta düşünün arkadaşlar. 82.43 ile 76.92 aralığında çağrılmıştı diye düşünebilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi erkek İKM en düşük puan kaçtı? Onu size aktarmaya çalışayım. Çorum'da en düşük puanla 219 alım sayısı vardı. 1700 kişi başvurdu. 70.48 ile çağrılmıştı. İstanbul'a baktığımızda 439 alım sayısı gerçekleştirilmişti. İlçeleri söylemiyorum. Lütfen ilçelere takılmayın. Toplam alımdan bahsediyorum. 2735 kişi başvurdu. 70.97 ile çağrılmıştı en düşük aday sevgili dostlarım. Iğdır'a baktığımızda Iğdır'da arkadaşlar 175 alım sayısı vardı. Başvuru sayısı 1098'di. 71,33'te en düşük puan ile çağrılmıştı. Bolu'ya baktığımızda 40 alım sayısı vardı. Başvuru sayısı 254'tü. 71,35 olarak belirlenmişti. Ankara'da 730 alım vardı. 3650 başvuru sayısı vardı. En düşük 71,37 ile çağrılmıştı. Bilginize sevgili arkadaşlarım. Şimdi en yüksek puan, İKM en yüksek puanı sizlere aktarmış olayım. Arkadaşlar Elazığ 10 alım sayısı gerçekleştirilmişti. 202 başvuru vardı. 82,55 ile çağrılmıştı. Osmaniye 10 alım olmuştu. 234 kişi başvurmuştu. 81,74 ile çağrılmıştı en düşük puan. Hatay'a 20 kişi alınacaktı. 434 başvuru vardı. 80,17'de puanıydı en düşük. Burdur'a baktığımızda 5 kişi alınacaktı. 86 başvuru gerçekleştirilmişti. 79,90 puan ile kapatmıştı en düşük puanını. Van'a arkadaşlar 30 alım sayısı gerçekleştirilmişti. Başvuru sayısı 539'du. Puanı da 70,12, 78,12 olarak belirlenmişti sevgili dostlarım. Evet. Erkek İKM en yüksek puan 82,55. En düşük puan da 70,48 aralığında düşünebilirsiniz sevgili dostlarım. Hani bundan sonraki alımlar ben şu kadar puan aldım gelir mi gelmez mi onun bilgisini Allah'ın izniyle kontenjan sayısı belli olduğu takdirde daha net bilgiler vermiş olacağız sevgili dostlarım. Sizler de kaç puan aldığınızı ve nereye başvurmak istediğinizi yorum kısmına da belirtebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet. Videomun sonu ve dileğime geldik arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Dilediğiniz hedeflere en kolay yoldan ulaşırsınız umarım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak destek vermeyi ve diğer bilgi ve alımlardan haberdar kalmayı unutmayın sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.